Çünkü elinde bomba olanı vurdum. Shotgun'ı çektim. Let's go. Selamun aleyküm. Oğlum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Böyle bir şey var mı ya? <laughs> İyisin iyi. <laughs> Hop. Zınk. Ya şu speed'i verme işte. Hız. Beni Şimşek McQueen'e bağlıyorum kendi kendime. Tribe giriyorum.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aa bu kim? Uçan kuş. Sana vergi keseyim mi? Hı? Gel buraya. Dur lan. Senden vergi alacağım. Vergi ver. Sevgili martımız. Şehrimizin ilk martısı. O bile vergisini ödüyor efendim. Buyurun. Aa sen mi geldin yiğidim? <laughs> Geri zekalı seni. I see you Jedi. Gördün mü şimdi Jedi'yi? Aa sen oraya mı düştün? <laughs> Ben, ben gitti sandıydım ya reis. Ne abi? Sen kızgınsın değil mi biraz? Sen bana çok kızdın ya. Bana çok kızdı bu arada. Çok sinirli şu an. Gelme. Gelme ama geliyorsun. Burada ne yapacaksam çıktım buraya salak gibi. Armut gibiyim şu an. Şu kutunun içine girecektim. Ne yaptım ben ya? Yo orayı da buluyormuş. Galiba. Allah! Evet. Kolu uzun gerçekten. Arkadaşlar, arkadaşlar. E beni diktiniz, siz gittiniz anasını satayım. Hepiniz düştünüz. Aptallar sizi. Şimdi ben geçeceğim. Seyredin. Ağlayın. Ağlayın. <laughs> Ben gidiyorum. Çok şişkoyum. Hiç utanmıyorsun da değil mi? Hiç. Böyle durmuş bir de. İnsan iki rekat spor yapar ya. Akşama kadar evdesin ya. Allah o ne lan? Çok yaklaştı birden. Ben... Dedem maşallah ne göz varmış ya.
Yüzbaşı beni sevmiyor. Bağırma hıyar.
<laughs> Siktir. Bağırma. <laughs> Çok güzel. Sevgili YouTube abone olsanıza. Hadi oğlum bekliyorum. Hadi bakayım bekliyorum. Şurada. Şuradan tıklıyorum. Bekliyorum. Oldu mu? Hayır hadi o zaman tamam.